Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz yeni kuş aldık. Ee, zaten dün de akşam e, babam eve getirdi. Biz zaten şok olduk. Babam bize söylememişti. Bize sürpriz yapmış. Ee, şimdi hemen açalım. Üçüncü kuşumuz. Bakın şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Elimi şöyle tutuyorum. Allah. Bu da yavru ya. kırk gün. Bakın böyle sevince hemen böyle uyuyor falan. Yani yavru olduğu için daha alışık ama bu arada yani bu şekil bir kuş. Bu arada şöyle de <laughs> mama şey yemeğini koyduk şöyle. Çünkü arkadaşlar yiyemiyor falan yani. Bu yüzden biz böyle koymak istedik. Ee, şöyle gördüğünüz üzere bir minnoşluk kuşumuz. Şu anda uyuyor. Ee, hemen kafesin ağzını örtüyorum. Çünkü arkadaşlar bir de mandalla şey yaparım. Çünkü böyle açılıyor. Ee, ve bizim evdeki zaten iki tane kuş daha var arkadaşlar. Bu üçüncü kuşumuz. Ee, onlar da hani böyle çok uçtukları için bu da uçmak istiyor ve daha sonra da bir yerlere çarpıyor kendini. O yüzden de biz de ne yaptık? Ee, tabii ki de böyle başka bir tane kafese koyduk arkadaşlar alışana kadar. Diğer kuşumuz da zaten diğer diğer. Evet arkadaşlar, şu anda burada da kuşlarımız.